Gözler Erdem Demirtaş'ta, Ordu'da 19 Eylül Stadyumunda ilk düdük, maça 52 Orduspor başladı. Şimdi içeriye doğru ortası Göktuğ'un kafa vuruşu geldi ve top ağlara gidiyor, gol! 52 Orduspor maça golle başladı. Mehmet Eksik kafayı vurdu. 52 Orduspor ikinci dakikada 1-0 öne geçiyor sevgili izleyiciler. Mehmet topla çıkıyor. Umutcan Kırılmaz çizgide. Umutcan yerden pası geçmedi. Şimdi Ökkeş. Ökkeş Karaoğlu yerden bıraktı. Ege ortaya çevirdi. Emre vurdu. Savunmanın son anda müdahalesi. Köşe vuruşu kullanacak 52 Orduspor. Köşe vuruşundan bulmuştu golü 52 Orduspor. Göktuğ şimdi ortaya yaptı. Kaleci Onur Alp Sarman çıktı ve topu kontrol etti. Gol dışında sakin bir 19 dakika sevgili izleyiciler Ordu'da. Şimdi Aykut Sarıdoğan. Aykut sol kanada doğru gönderdi. 52 Orduspor etkili geliyor. Göktuğ ceza alanı içinde geriye bıraktı. Emre Gemici. Emre vurdu, savunmaya çarpan top korner. Derken top oyun alanında çıkmadı. Şimdi bir orta daha içeriye doğru. Emre Gemici vurmak istiyor. Bir anda top çıktı gibi gördük. Emre Gemici'ye göndermek istedi. Top kaybı geldi. Şimdi Amasyaspor Arda ile geliyor. Arda Keser. Arda topla driplinge devam ediyor. Arda uzaktan kaleyi yokladı. Kaleci Taha Tosun kontrol etti bu topu. Arda Keser sağ kanada doğru gönderdi. Umutcan kesti bu topu. Umutcan Kırılmaz. Ege şık bir çalım. Ege Özkayımoğlu gidiyor. Ege önünü aldı. Yerden pası şimdi Emre Gemici'ye doğru. Emre Gemici savunmanın müdahalesi. Bayram Enesan. Köşe vuruşu 52 Orduspor'un bir anda hızlandı. Ege Özkayımoğlu şık bir şekilde önüne aldı. Devamında Emre Gemici'nin mücadelesi. Köşe vuruşunu 52 Orduspor kullanacak. Şu dakikaya kadar ev sahibi ekibin kullandığı korner sayısı bir hayli fazla. Golü de ikinci dakikada bir köşe vuruşundan bulmuştu Mor Beyazlılar. Göktuğ Erdem topun başında. Ceza alanı içi yine kalabalık. Göktuğ içeriye doğru gönderdi. Arkaya doğru giden top diğer taraftan oyun alanı terk ediyor. Kale vuruşu Amasyaspor'un olacak. Hüseyin Karabey önünü almak istiyor. Hüseyin sıyrıldı. Hüseyin çok süratli. Hüseyin gidiyor. Hüseyin ceza alanı içinde. Hüseyin çevirdi. Emre ve gol! Hüseyin Karabey harika getirdi. Golcü mükemmel bitirdi. 52 Orduspor 29. dakikada Emre Gemici ile farkı ikiye çıkarıyor. Orada kaydı, düştü Onur Kolay. 52 Orduspor'da topu tekrar kazanıyor. Şimdi sağ kanattan gelecek Yiğit'le. Yiğit Ulaş içeriye doğru ortası arkaya doğru süzüldü. Ceza alanı içinde top oyun alanında, oyun devam ediyor.
Emre Gemici. Emre pasını verdi Göktuğ. Arda baskıyı yaptı. Karşılaşmanın hakemi serbest vuruş kararı veriyor. Arda'nın yaptığı hareketin faul olduğunu söylüyor. Şimdi işaret geliyor. İçeriye doğru gönderdi. Kafa vuruşu arkaya doğru. Savunmanın müdahalesi. Kaleci Onur Alp Sarman tokatladı, korner. Şimdi işaret geliyor. Göktuğ içeriye doğru gönderdi. Seken top ceza alanı içinde Aykut şimdi. Geriye doğru açılan top. Aykut Sarıdoğan kaleye baktı. Sağ kanada gönderdi. 52 Orduspor hata devam ediyor. İçeri orta, bir vuruş dışarıya. Mehmet Eksik. Ege Özkayımoğlu. Ege. Ege şık bir çalım. Devamında topun hakimiyetini kaybetti. Onur Kolay da topu ayağının altından kaçırıyor. Yiğit. Şimdi Göktuğ yerden pası Emre Gemici'ye. Offside bayrağı havada. Emre Gemici için bayrak kalktı sevgili izleyiciler. İlk kez 52 Orduspor formasını giyiyor o da. Tamer Aşık top Amasyaspor'da. Şimdi Amasyaspor sol kanattan gelmek istiyor. Fahri Yağız Parlak. Yerden pası Tamer Aşık'a, tekrar Fahri Yağız Parlak. İçeriye doğru gönderdi. Şimdi Mustafa Acar ortaya doğru çeviriyor. Kaleci Taha Tosun'da kaldı bu top. Serbest vuruş Ökkeş Karaoğlu'nun müdahalesi. Tamer Aşık yerde Amasyaspor'dan. Tamer Aşık o da atlıyor. Onur Kolay ortaya yaptı, arkaya doğru gönderdi. Çift yumruk ve şimdi 52 Orduspor hızlı bir atak şansı yakalıyor. Aykut Sarıdoğan, Emre Gemici koşuya başladı. Emre'nin önüne doğru. Emre karşı karşıya. Emre Gemici bıraktı. Göktuğ offside bayrağı kalkıyor. Bayram kaleye baktı. Bayram vurdu. Yiğit Ulaş karşıladı. Amasyaspor hata devam edecek. Umutcan Kırılmaz kazanıyor. Şimdi Mustafa Acar içeriye bakıyor. Ortayı yaptı Mehmet Eksik. Atak devam edecek. Ceza alanında bir müdahale ve penaltı kararı geliyor sevgili izleyiciler. Amasyaspor penaltı kazanıyor. Şimdi düdük geliyor. Fahri kaleci Taha çıkardı. Penaltıyı çıkarıyor Taha Tosun. Amasyaspor farkı 1'e indirme şansını değerlendiremedi. Taha Tosun direğin dibinden topu çıkarıyor. Yiğit Ulaş. Ökkeş'ten Hüseyin Karabey'e. Hüseyin Yiğit'in önüne bıraktı. Yiğit içeriye baktı. Ortayı yaptı Yiğit Ulaş. Geriye doğru açılan top ceza alanı içinde boşta kaldı. Sol tarafa Dağhan ve gol! Dağhan Erdoğan az önce oyuna girmişti. 52 Orduspor Dağhan'la farkı 3'e çıkarıyor.
İşte bu golüyle farkı 3'e çıkardı 52 Orduspor. İkinci dakikada Mehmet Eksik, 29. dakikada Emre Gemici ve 70. dakikada Dağhan'ın attığı gollerle 52 Orduspor'un 3-0'lık üstünlüğü var. Şimdi yerden bir top. Aykut bıraktı. Yerden bir vuruş kaleci. Bir vuruş daha ve gol! Tolga Cevher! 52 Orduspor'un yeni transferi golle başlıyor. Tolga Cevher geçtiğimiz hafta Karabük maçında ilk defa 52 Orduspor forması giymişti. Ordu'da bugün bir kez daha Emre Gemici'nin yerine oyuna dahil oldu. İlk vuruşunda kaleci Onur Alp Sarman, devamında Tolga Cevher farkı 4'e çıkarıyor. 76. dakikada. Sevgili izleyiciler, düzeltelim, top çıkmadı. Orada 52 Ordusporlu oyuncular rakibin baskısını bekledi. Ardından da yeniden topu hareketlendirdi. Şimdi Tolga Cevher ceza alanı içinde ortaya çevirdi. Top dışarıya gitti ama offside bayrağı kalktı. 17. hafta karşılaşmasında Fahri Yaz Parlak, İsmail sağ kanada dönmek istedi. Bu topu kesti 52 Orduspor. Son bir şans olabilir. Ve Ordu'da 19 Eylül Stadyumunda son düdük geliyor sevgili izleyiciler. 52 Orduspor Amasyaspor'u 4-0'lık skorla mağlup ediyor.